Sevgili arkadaşımız Kenan Karagöz'ün hayır yemeğine Allah hayırlı uğurlu etsin. Ocaktan geçmişlerinin ağzında bulunsun. Bismillah, Allahu Ekber.
Allah kabul etsin.
Allah kabul etsin.
Hadi Yücel, komşu.
Sen oradan başla.
Hepsine koyucu.
Tatlıya geçelim. Tatlıya hacı sen tatlıyı da.
Hadi gel.
Hocaya müsaitim. Hoca biraz yaşlı. Hocama yardım
Hocama müsaade.
Tamam.
Şu yanına.
Yaşlılara biz kendimiz götürek yaşlılara.
Okeyde taşı atmam. Pilavı gelip almam.
Osman Bey söylenmeden dağıt ya. Yani şimdi sen görevini yap. Niye millete sataşıyorsun?
O da olmuyor işte zaten.
Yani niye sataşıyorsun millet?
Şöyle karşıya geç oradan çek ya. Tatlı ver tatlı.
Ali abi ekmek vereyim mi?
Erkan'ım iyi çek bacım. Hoş geldin.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Video bu. Afiyet olsun.
Ya Sinan.
Öyle mi?
Sinan, o az oldu.
Ne bileyim sayarlar şimdi kaç tane aldı falan diye.
Yarın neye yaşlar gel
Vay kime götürüyorsun hadi bakalım hadi.
Bak görüyor musun?
Tamam.
Bir daha götüreceğim.
Tamam mı?
Ha birinin yukarısından
Tamam şu yeter şu yeter. Mesela abi ekmek istiyorum. Buyur abi ekmek vereyim mi? Ekmek. Afiyet olsun hocam.
Şuraya bir tane ayran koy. Ekmek de var.
Oradaki işler var ya.
Erkan Bey, bak görüyorsunuz değil mi? Bak kaçıncıyı alıyor abi.
Valla o yaşlılara götürüyor. Çektim ben görüyorum evet. Bak götürüyor bak.
Ortalığı karıştırma. Ver millet.
Sen neyi bekliyorsun?
Ben buranın güvenliğini sağlıyorum.
<laughs> Şu öbür tarafta bekle o zaman. Sizin bak güvenliğiniz hazır bekliyor bak arada.
Yemme oğlum bilir işini. Afiyet olsun.
Bu kadar da yaşlı mı olur ya? Ne yapıyor böyle?
Ulan bunda da bir iş var mı diyecek ama bilmiyorum.
Takip et komşu.
Gel hadi beraber gidelim. Hadi. Dur bakalım.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Sağ ol, teşekkürler. Eline sağlık hacı.
Hayrettin yok ama Hayrettin yok.
Bu niye kaçırmış Hayrettin abi?
İstanbul'a gitmiş, İstanbul'a gidince
O pilavı duymadı o zaman. Hayrettin Duman yok.
Hayrettin oğlum İstanbul'da.
Ayırın dolaba falan koyun böyle.
Onun hakkını ayırdım.
Hayır, gelince yesin.
İnşallah.
Afiyet olsun, hoş geldin. İyi, sağ ol, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim, Allah kabul etsin.
Amin amin, sağ ol. Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Erkan'ım var.
Allah razı olsun canım.
İyiyim iyiyim, sen nasılsın?
İyi çek ha.
Afiyet olsun.
Ha sağ olasın.
Burayı güzel çekiyorum canım.
Hacı abi yakışıklı çıksın ha.
Nasılsın Hacı Veli abi?
İyiyim, Allah'a şükürler olsun. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz çok şükür. Nasıl, pilav iyi olmuş mu?
Aa güzel olmuş. Geçmişlerin ağzına vurmuş.
Yaptıranın eline sağlık, ayağına sağlık.
İyi, afiyet olsun. Sen kimsin?
Bizim imamımız bu.
Öyle mi? İsmin ne senin? Muhammed. Afiyet olsun Muhammed. Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Nasılsın, iyisin?
İyiyiz abi, siz nasılsınız? İşin bilir kişisi olarak pilav nasıl olmuş mu?
Pilav bizim oranın bulgurundan harika olmuş. Ama öbür şey vardı, o setensizdi.
He.
Setenli.
Bu setenli.
Evet. Çok güzel olmuş. Çok ellerine sağlık.
İyi, afiyet olsun.
Kenan Karagöz'ün eline sağlık.
Afiyet olsun Çavuş abi, duymuyor bak, duymuyor.
Aa, çok acıktın herhalde.
Siz nasılsınız? Tanıştırayım. Köyümüzün en güzel insanlarından.
Çavuş abi acıkmış, kimseyi duymuyor yalnız.
Allah razı olsun. İşiniz rast gelsin.
Senin de afiyet olsun.
Oraya giderse böyle gitsin. Ne istiyorsun abi? Söyle.
Hüseyin abi şöyle şu poşete koydum, haberin olsun değil mi?
Hocam siz de hoş geldiniz.
Hak ettin diye.
Afiyet olsun hocam.
Bizler her hafta derneğe şey yapıyor, bağış yapıyor.
Evet.
Tatlıyı fazla mı koydular sana? Evet, bunu.
Ben sever arkadaşım sağ olsun.
<laughs> Afiyet olsun.
Arkadaşım niye gidiyor?
Hulusi ayran veriyor mu?
Tatlı almıyor.
Yok tatlı yemem.
Tansiyon düştü. Allah Allah. Güzel ama iyi var ya. Güzel şeye denk geldim vallahi var ya. Çıtır çıtır etmiş. Pişmiş.
Afiyet olsun abi.
Aman da aman.
Lan koş gel işe yarıyor.
O adam ele ya yok. Alamıyor mu? Yok o alamıyor mu da? İki tane verdi. Adam
Abi kaç tane alıyorsun öyle ya?
Abi ek kontenjan Kenan emmimle.
Ha, torpil geçiyor Kenan abi.
Abi o kadar bana Cengiz'in kontenjanından ekmek daha vereyim.
<laughs>
Yok yok yeter ekmek aldım.
Ayran vereyim abi.
Şöyle destek ver.
Merhaba, afiyet olsun. Niye ekmek niye yemiyorsunuz?
Abi kilo yapıyor.
Kilo yapıyor.
Ben diyorum da şu niye yemiyor?
<laughs> Onun da fazlası var.
Afiyet olsun abi.
Komşu bitti diyordun hala götürüyor. Komşu. Hani bitti diyordun götürüyorsun hala.
Diyorlar geldi. Bak sen.
Abi afiyet olsun.
Güzel. Hüseyin hemen. Bir ayrandan bir şey de şuna koyayım.
Kolay gelsin.
Eyvallah sağ olasın. Hoş geldin. Saadettin tam yoğurdun.
Kolay gelsin.
Sağ ol Saadettin.
Kolay gelsin dayı.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Sağ ol kardeşim.
Seni de çekeyim. Siz denk geliyorsunuz. Sizin bir çekim gücünüz var herhalde.
Herhalde.
<laughs>
Erkan'ım Hayrettin duman olmadan daha olmuyor.
Olmuyor ama ona ayıracaksın.
Gerek bir örek.
O ne yapsın adam İstanbul'a gitmiş. Ne yapsın?
Ayırdım, dolaba koydum.
<laughs>
Çift aldığım bölümü çık kardeş araya.
Yok abi, onun özellikle orada.
Özellikle.
Ya burada da görünüyor şu anda iki tane.
Mustafa iki tane aldı. İki tane yiyecek, evet. Eniştemin kontenjanından dedi, senden kaynaklanıyor.
Yok, Kenan abinin torpili dedin sen.
Kenan abinin torpili.
Evet. Tabii onun torpili.
Ha, o da torpil yapacak tabii.
Yani o kadar olacak. Hatta bir tane daha götür bence.
Allah razı olsun.
Hadi afiyet olsun. Olsun.
Sen ne diyorsun? Bulgaristan'da mısın kardeşim?
Yok abi, geldim ben ya.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Beraber olsun. Allah razı olsun müdürüm.
Nasılsın müdürüm?
İyiyiz ya, sizi sormalı.
Sen almadın mı, alayım mı?
Yo, ben alırım ya. Sağ olsunlar.
Afiyet olsun abi.
Afiyet olsun.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kulu veşrabu ve la tusrifu innehu la yuhibbul musrifin. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî amena ve sekana ve cealena minel müslimin. Ve berekatuhu ala sahibit ta'ami vel akilin. Nimeti celilullah, berekatü halilullah, şefaat ya Resulallah. Devamı devlet, nasip-i cennet, kesur rahmet, yiyenlerimize afiyet, ölenlerimize rahmet, bakire kalanlarımıza sıhhat ve selamet. Allahümme zid ve la tenkus bi hurmetil Fatiha. Allah kabul etsin. Cetine adın olsun.
Çok teşekkür ederim.
Allah kabul etsin.
Amin.
İçeriye gir, masayı tut.
Sen almadın ya.
Yok, ben almadım. Güvenlik ya, sonradan alıyorum.
En son yiyeceksin değil mi sen?
Sabahtan beri tatlı olmadı iyiydi de. Güvenliğe bak.
Bu
Tatlı yiye yiye güvenliğe bak.
Öyle güvenlik. Harbi bitti, sıra bitti.
Yavaş sus ya.
Kenan abi sen de mi yiyeceksin?
He ya, biz de bir tadak ya. Tadalım hocam ya.
Bak bak. Ayranı çok beğenmiş.